İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'in bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı sürpriz ziyaret siyasetin gündem başlıkları arasına girdi. Peker'in avukatı Ersan Barkın, Soylu'nun ziyareti öncesi Peker'e Türkiye'den haber verildiğini söyledi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün sürpriz olarak karşılanan bir ziyarette bulundu. Soylu, hakkında kırmızı bülten kararı olan suç örgütü lideri Sedat Peker'in bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Burada Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı El Nahyan'la görüşen Soylu'nun gündeminde Peker'in Türkiye'ye iadesinin de olduğu yönünde iddialar dile getirildi. Tele bir'de yayımlanan Açıkça programının sunucusu Gökmen Karadağ da yayında görüşmeye ilişkin dikkat çeken bilgiler paylaştı. Karadağ elde ettiği bilgilerle ziyaretin İçişleri Bakanlığı'nın resmi programında olup olmadığı ile ilgili bir belirsizlik olduğunu söyledi. Karadağ, buna karşın Peker'e yakın kişilere Birleşik Arap Emirlikleri tarafından bu ziyaretin yapılacağı bilgisinin paylaşıldığını öğrendiğini dile getirerek Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri bu ziyaretten Peker'i önceden haberdar etmişler dedi. Soylu'nun yanındaki heyette Emniyet Organize Suçlarla Daire Başkanı Resul Koloğlu'nun da yer almasının dikkat çekici olduğunu söyleyen Karadağ, çünkü Peker'in hakkındaki davalar ve iade dosyasına eklenecek yeni soruşturma planları hakkında Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir briefing verme amaçlı olduğu yönündeki tezi destekliyor dedi. Karadağ, Soylu'nun ziyaretiyle ilgili olarak Peker cephesinden görüştüğü kişilerin kendisine Peker'e atfen ben zebaniyi gülerek karşılarım, cezaevinden çekinmem sözünü hatırlattığını söyledi. Ziyaretten Peker'in nasıl haberdar olduğuna ilişkin Peker'in avukatı Ersan Barkın da bir açıklama yaptı. Yayına bağlanan Barkın, Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratından Peker'e herhangi bir kişi görüşmeye dair bilgi vermediğini belirterek ziyaret bilgisi Peker'e Türkiye'den geldi dedi.